Evet, aracımızı şimdi yeni aracımızı modifiye yapacağız. Yeni gelen arabamızı. Herkese selam arkadaşlar. Ben Miko. Bugün sizinle beraber yeni gelen arabayı inceleyeceğiz. Bakalım nasıl bir araba olduğunu veya nasıl modifiye yapılıyor, onu hepsini göz atacağız. Bakalım, umarım güzel modifiyesi vardır. Ben de bu tarz arabaları çok seviyorum. Hemen şu arabayı şöyle geçelim. Görüyorsunuz araba arkamda. Daha yeni geldi. Bugün ee, getirildi oyuna aslında. Bakalım nasıl bir araba, bir bakacağız. Şöyle görüyorsunuz, etrafından dolaşayım. Baya güzel bir arabaya benziyor. Umarım güzel bir araba da olur. Şöyle bir bakalım ne bu özelliği var mı? Bak görüyorsunuz, özelliğe bakın arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Tekrar bakın, indiriyorum. Bu özellik sadece bu arabalarda var. Sanırım öteki arabalarda yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece bu yeni gelen arabalarımıza var bu özellik. Hemen biz bu arabaya gidelim, modifiye yapalım. Fazla uzatmayalım arkadaşlar. Sizi de sıkmak istemiyorum açıkçası. Hemen götürelim, bir modifiyesini yapalım. Sese bakar mısınız abi? Çok da hızlı bir araç. Onu size söyleyeyim. Bayağı hızlı bir araç. Bakın. Hemen hızlanıyor. Arabanın fiyatını da size göstereyim şöyle. Hemen şöyle girelim. Evet, gördüğünüz gibi arabanın fiyatı milyon yedi yüz yetmiş beş binden aldım. Çünkü şurada görev var. O görevi yaparsanız bunu daha uyguna alabilirsiniz. Ben hangi görev ne görev olduğunu bilmem. Ben de gittim bu fiyatı aldım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O fiyatı aldım. Şurada modifiye kısmına götüreceğim. Aracımı modifiye edeceğim. Ondan sonra test edeceğim. Hemen şöyle modifiye yerine girdik. Gördüğünüz gibi. Modifiye yerine girdikten sonra burada bir sürü aracımız var bu arada. Hemen şöyle tekrar tuşuna basacağız. Ondan sonra Q tuşuna basacağız. Evet, aracımızı şimdi yeni aracımızı modifiye yapacağız. Yeni gelen arabamızı. Hemen şöyle bir girelim arkadaşlar. Hemen girdik. Harmusunu yaptık. Harmusu hızlı demektir. Yani hızlı değil aslında. Fazla dağılmasın kaza ettiği zaman. Oy, o ne lan? Oha. Uf. Abi siz ne yaptınız ya? Ne kadar mükemmel bir şeyler bunlar. Efsu efsu. Oh my god. Burada şeyler gelmiş, haberimiz yok. Tamam. Efsu. Güzel. Şimdi bir bakalım motorlarına bir bakalım. Motor böyle olsun arkadaşlar. Baya mükemmel şeyler var. Şöyle de olabilir motor. Wow, bunlar ne? Pistonlara bak. Bu da güzelmiş. Bu daha güzelmiş, evet. Bunu alabilirsiniz. Devam ki o taraftan. Bunu da ekledik. <clears throat> Şurada bir şeyler değiştirdik. Geri gelelim. Oo, egzozlara bak sen. Alttan gelen şu egzozun saçmalığına bak. O ne lan? Nereden verdi o egzozu? Yanlardan vermiş. Ama bu güzel.
Abi neden sağ sol yapıyor bu? Demedim. Bunu da ekledik. Oh my god. Araba bayağı dehşet ya. Bu araba tutulur abi. Bu araba güzel. Bayağı sevdim. Sizler de seveceğinize ben çok gönülden inanıyorum. Gerçekten güzel bir araba arkadaşlar. Yani güzel derken yani hızlı olacağını da düşünüyorum. Çünkü araba normal hali daha hızlıydı. Gör, gösterdim size, sürdüm aslında. Normal hali de bayağı hızlıydı. Bu hali daha hızlı olacak umarım. Şu teker şunu da ekleyelim. Ekleyelim. Normal hali daha hızlı olacağına inanıyoruz. Bunu ekleyelim. Işıklar ekledik. Ekleyeceğiz. Nasıl? İyice bir bakalım neler varmış arkadaşlar. Şu güzelmiş. Şunu alayım da. Oy, bu çok iyiymiş. Şu çok iyi abi. Bayağı iyi ya. Arabanın önünde yazılar var. Uy, çok dehşet oldu bu araba böyle. Bu renkte duracak. Ya da başka bir renk yaparız, bilmiyorum. Bakalım. Arkası böyle manyak oldu. Araba var ya. Oldu, şöyle yapalım. Oh, çamurluklarını ekledik. Vallahi araba on numara oldu. Bunu da yapalım. Oy, iyi oldu ya. Araba dehşet baba. Uf, renk de var ya. Dehşet duruyor ama. Şimdi bakış var. Başka renklere bakacağız abi arabamıza. Renkte de güzel duruyor da işte. Değerim bilinmiyor arabacık. Bu renkte de güzel duruyor. Zaten bizim rengimiz galiba. Bakayım. Ne alayım da. Şöyle iyice bakalım. Dediğim gibi bu renk daha güzel abi. Kim ne derse desin. Renk daha dehşet. Güzel durmuş kendi rengi bence. Şöyle bir güzel oldu aslında. Bakayım. Evet. Bir iyice bakalım.
Biraz geri gelelim. Bunlara bir bakalım. Da iyi. Kalsın böyle abi. Baya baya şeyler var. Eşyalar eklemişler. Bunu ekleyelim. Daha bunu süreceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle nasıl duruyor önden? Böyle rof şöyle olsa daha dehşet duruyor aslında. Burada neler varmış? Şu iyi aslında ama biraz bir bakalım. Tamam, bu iyi abi. Bunu alalım. Önden bakacağız ona. Bunu alalım da ne olur ne olmaz. Bunu alalım. Daha güzel. Fukaro. Arabamız dehşet oldu abi. Kim ne derse desin. Bayağı modifiye ekledik aracımıza. Bak, bayağı bayağı ekledik gerçekten. Çok ekledik. Bayağı da paramız gitmiş diyebilirim. Bayağı da gitti abi. Ekleyelim abi. Bunu ekleyelim. Tekerleklere bakalım. Nasıl, neler ekleyebiliriz? Yok, bunlar biraz ağır kalır. Tekerleklere. Bunlar da öyle biraz ağır kalır. Buna bir bakalım. Bunlar güzel. Biraz ağır kalıyordu. Yani güzelmiş. Başka bakalım. Daha güzel. Ofra zaten hiç. Bunlar zaten işime yaramaz. İşime yarayacak bir şeyler arıyorum arkadaşlar. Bu da işime yaramaz. Az, az önceki işime yarar bence. Hiç geçmeyelim başka bir şeylere. Hemen şöyle yazısını ekleyelim. Başka bir şey unuttuk galiba. Bakalım bakalım. Hemen şöyle bir göz atalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı yok mu ona göre. Tamam. Sadece bu varmış. Hemen patlamayan tekerleği ekliyorum. Çünkü çok kayıyor arkadaşlar. O yüzden patlamayan tekerleği eklemek zorundasınız. Kaydığı zaman patlama, yani an meselesi, direkt patlayabiliyor arkadaşlar. Aracımızı yaptık, bitirdik, dışarıya çıkartalım. on numara oldu arabamız gerçekten. Bakabilirsiniz.
Sen ne diyorsun lan? Ön kaldırdı araba, gördünüz mü? Bakın. Woohoo! Araba ön kaldırdı arkadaşlar. Bakın. Bunu bilmiyordum ha. İyi ki bakmışım. Yoksa bu tarz arabalar fazla ön kaldırmaz biliyorsunuz. Hani yani bu tarz arabalar ön kaldıran arabalar değil. Bunu eklemişler ama. Arabanın ön kaldırma özelliği var ya, maalesef güzel. Evet arkadaşlar, aracımızı gösterelim yakından. Neler yaptık görüyorsunuz, aracımızı baştan aşağı değiştirdik ve çok güzel bir araba oldu. Aracımız bu arada ön kaldırıyor arkadaşlar. Manyak bir ön kaldırdığını az önce gördünüz. Gerçekten çok güzel ön kaldırıyor. Ve aracımızın e, şu kısmı da tekrar size göstereyim arkadaşlar. Çok önemli çünkü bu kısım. Bilmeyen arkadaşlarımız hala vardır eminim. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. İndirdik. Görüyorsunuz, tekerlekleri iyice indirdim. Yani böyle de sürebiliyorum. Onu da göstereyim size. Bakın. Gördüğünüz gibi aracı böyle de sürebiliyoruz halen.
Right now, idiot.
İyice indirdik tekerlekleri içeri, görüyorsunuz. Yani istediğiniz şekilde tekrar ee, yukarıya aynı kısımda giriyorsunuz. Tekrar yukarı çıkartıyorsunuz bunu. Çok güzel bir, aslında güzel bir şey bu. Bakın abi, arabayı hızlandırıyorum. Araba hızlı arkadaşlar bu arada. Gerçekten on numara hızı var. Bakın kendinize görün. Oyunun en hızlı arabalardan diyebiliriz kendisine. Gerçekten baksanıza arkadaşlar ne kadar hızlı. Uhuhu. Ben çok zevk aldım bu arabadan Allah'ım. Çok iyi. Baksanıza ya. Oy. Yani araba bayağı iyi görüyorsunuz. Başka demeye gerek var mı? Oho. Ey maşallah. Şöyle bir bakalım. Maşallah maşallah. Görüyorsunuz, arabayı biraz da böyle sürelim. Of, çok manyak ya. Arabayı sanki tık yaptık, çarptık sanki. Bana öyle geldi.
Oo, baktım video çalışıyor mu çalışmıyor mu, arabayla kaza ettik an meselesi işte. Oh my god. Arabanın ön kaldırdığını sonradan öğrendim çünkü e, bilmiyordum bu araba ön kaldırdığını. Bu ne lan? Burada çürümüş araba var. Arkadaş. Biraz süreceğiz abi. Burada kaldık ama çıkartırız ya. Yeğenim. Bunu orada bırakır mıyım yeğenim? Biraz dedik toprak yolda sürelim ama toprak yol biraz sıkıntılı çıktı abi. Burada sürülmez galiba bu. Bakalım. Yok, çok kayıyor abi. Abi arabalar bu aralar çok sıkışıyor, bu arabalar var ya. Bana mı öyle geliyor, sıkıştığı yerden de çıkmıyor. Geri de gitmiyor ya. Dur bakayım, yine bir yüz yok. Oha. Oh tamam. Çıkardık arabamızı. Bu işime çok yarıyor. Baksana arabayı çıkardık ama biraz pert ettik gibi geldi bana. İşime yarıyor yani bu arkadaşlar. Sizin de işinize yarayabilir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, ücretsiz bir şekilde bize destek çıkmayı unutmayın. Lütfen abone olursanız çok sevinirim. Eğer bize destek çıkarsanız yükseliriz arkadaşlar. Yükseldikçe daha farklı oyunlar çekmeye başlayacağız. İlerleyen zamanda biliyorsunuz ki G T A altı çıkacak mı çıkmayacak bilmiyorum. G T A altı çıkarsa G T A altıyı da çekeriz arkadaşlar. Dediğim gibi, ama öncelikle bana destek çıkarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.